İtalya nasıl anlatır mısın? İtalya'daki MiniGP yarışı.
İtalya İtalya çok hızlı. Çocuklar çok hızlı. Pist çok hızlı. Biz Türkiye'de normalde otuz beş otuz altı arka dişli kullanıyorduk. Burada yirmi dokuz yirmi sekizleri kullanıyoruz. Çünkü pist çok uzun ve çok hızlı.
Çok düzlük mü var?
Çok düzlük var. Evet.
En e, yüksek kaça çıksın? Top speed'in kaç?
yüz yirmi dokuz top speed'e çıktım.
<laughs> yüz yirmi dokuzu gördüğünde ne hissettin?
Çok korktum. Mesela bir tane şikan var. Böyle yatırı, yatırıyorsun da pozisyonu alamadan diğer viraj geliyor. Orada yüz onla girdiğimiz için o viraja açıkçası birazcık korktum o virajdan.
Hı hı.
Onun dışında
Virajlara kaçla dönüyorsun?
virajlar da çok hızlı. elli, elli, evet.
elli elli iki dönmüşsün virajları. Senin en hızlı döndüğün viraj otuz altı otuz yedi yedi idi.
otuz altı otuz yedi idi. Şimdi elli elli iki dönüyoruz virajları.
elli iki dönüyorsun. Top speed'i en fazla gördüğün top speed de yüz on yedi idi değil mi senin?
İtalyanlar çok hızlı.
Şu an yüz yirmi dokuzu gördüm.
Evet, evet. İtalyanlar tabii çok hızlı.
Hızlı. İtalyanlar hızlı, onu zaten biliyorduk. Keyifli mi peki burada sürmesi?
Çok keyifli. Mesela biz tabii beşinci rounduna geldiğimiz için diğer pistleri bilmiyoruz.
Bu pist uzun düzlüklü.
Bu pist hem uzun hem çok hızlı hem de çok düzlük var. Mesela
Bu arada seni pistin, e, başında ve sonunda göremiyoruz. Pist çok uzun olduğu için.
evet, pist çok uzun olduğu için bir de dağlar var yarışta.
Ve zaten yarışta sekiz turmuş sanırım. İlk kez bu kadar kısa gireceksin çünkü çok pist çok uzun.
Evet, sekiz dokuz tur. Pist çok uzun olduğu için yani tamamlamak rekor bir yirmi, bir yirmiymiş.
bir yirmiymiş rekor. Sen de şu an bir yirmi yedi dönüyorsun.
Biz, biz şu an bir yirmi yedi dönüyoruz tabii ama yağmurda bir yirmi yedi dönüyoruz.
Evet, yağmurda bir yirmi yedi. O yağmurda rekor kuru zeminde bir yirmi dönüyormuş.
Yağmurda kuru zeminde bir yirmi, İtalya birincisi bir yirmi, bir on dokuz dönüyor.
İtalya birincisi. Şu an yağmur, yağmurda bir yirmi yedi dönüyorsun. Ve iki, ikinci sürüşünde bu kadar dönüyorsun galiba, değil mi?
Evet. Evet, ikinci sürüş. İlk sürüşümde alışamadım piste çünkü çok, hem çok, evet.
bir kırk dönüyordun. Bir anda bir yirmi yediye çekebildin.
Evet. Çünkü çok,
Alışmadığın bir dişli kullanıyorsun.
evet.
Vitesi çok sık mı değiştirmen gerekiyor?
Vitesi çok sık değiştirmem gerekmiyor. Çünkü motor dolmuyor. Yani devir kesiciye çok girmiyor. Çok girmediği için de daha rahat bir şekilde vites değiştirebiliyorum. Mesela
Bakalım şimdi üçüncü seansa çıkacaksın. Yarın zaten direkt sıralama.
yarın sıra, ilk serbest antrenmanlar, sonra bir tane serbest antrenman, sonra sıralamalar var.
Bir tane, bir tane antrenman. Sıralamalar ve yağmurda oluyor sıralamalar. Şu an yağmur yağıyor.
Ve yağmurda olacak sıralamada.
Hem güneş var hem yağmur var.
Hem güneş hem yağmur.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Teşekkürler.